Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz? Geldim gene film önereceğim. Bu hafta ne mi var? Animatrix var. Başlayalım mı? Siz cevap veremeyeceğinize göre başlayalım. Hadi. Şimdi Animatrix ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum. Bazılarını izlemiş olabilir, bazılarınızın gözünden kaçmış olabilir. Şu şekilde bahsetmek istiyorum. Matrix evrenini anlatacağım birazdan ama Matrix evreninde görmediğimiz bir kısım var. Matrix 1'den sonra 2-3'te gidiyor, hikayeyi, senaryoyu dramatik bir şekilde bağlıyorlar. Animatrix birçok kişiye göre Matrix 2 filminin olması gereken yerde. Yani Matrix evreninin diğer yüzünü anlatıyor. Bu şekilde giriş yapabilirim aslında. Devamını da şu şekilde detaylandırırsam da şunlardan bahsetmek istiyorum. Ya videoya devam edeceğim de saçıma 3 tane şampuan sıktım. Biraz boku çıktı. Olmuyor yani, bağımsız takılıyor. Hiçbir şekilde şekil veremiyorum. Kapşon mu taksam? Neyse, nerede kalmıştık? Animatrix başından sona aynı hikaye anlatılan normal bir film değil. Bölüm bölüm dizi gibi, hani içerisinde farklı farklı bölümler var. Kimisi biraz daha uzun, kimisi biraz daha kısa. Şimdi ben bu bölümlerden özellikle iki tanesini inceleyeceğim. Diğer bölümleri biraz sizin izlemenizi istiyorum. Çünkü onlar görsel açıdan çok güzel olduğu için benim anlatmamın çok da ideolojik olarak bir şey katacağını düşünmüyorum şu an size. Çünkü benim onları oturup konuşmam çok uzun sürer. Bu çok uzun sürmem de sıkar size, o yüzden bu kısmı atlıyorum. Şimdi hatırlamayanlar için Matrix'i çok kısa özetleyeceğim. Bu Neo abimiz, bu Neo abimizin başına bir şeyler geliyor. Sonra bir sistemde olduğunu anlıyor. Morpheus ve diğer arkadaşlarının yardımıyla sistemden çıkıyor ve gerçek karanlık dünyaya gidiyor. Sonra başına bir şeyler geliyor. Senaryo o kısım geç. Matrix'i konuşmayacağız bu hafta. Şimdi burayı cepte mi? Bu kısmı anladık mı? Burada biz genel olarak şeyi gördük. Neo'nun başından geçenler dramatik yapıya uygun bir şekilde dövüş sahneleri, aksiyon, senaryo, hikaye, anahtarcı, şudur budur, kahin, bunları gördük. Tamam, bunlar cepte. Okey. Ama biz dediğim genel olarak bu Matrix'e hayran olan kesim ikinci filmde Animatrix'teki özellikle ikinci Rönesans adındaki bölümü bekliyorlardı. Peki bu ikinci Rönesans bölümünde ne oluyor? Bizim Matrix evreninde görmediğimiz kısmını görüyoruz. Çünkü biz Neo uyandı. Tamam, gemiye bindiler ya da tarlaları gördük ya da o Zion şehrini gördük. Okey, hani o normal karanlık dünyada olan şeyleri gördük. Ama hiç şey yapmadık. Mesela Hep bu yönde gittik. Bu yönde olan şeyleri görmedik. Burada belki başka insanlar da vardı. Başka oluşumlar vardı. Başka canlılar vardı. Robotlar farklı evrimler geçirip duygusal hale bürünmüşler falan. Hani bunları hiç görmedik neredeyse. Neredeyse diyorum. Ben bazı şeyler gördük çünkü Matrix filminde de. Yani Animatrix bizim kısıtlı bakış açısıyla izlediğimiz Matrix evrenine diğer açıları da görmemizi sağlıyor. Şimdi aklımızdan mantık yürütüp neler olduğunu çıkartabiliriz. Çünkü elimizde ne var? Robotlar var. Matrix evreni var, sistemler var, ajanlar var. Ha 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 bu oldu diyebiliriz. Ama biz bunların nasıl olduğunu görmüyoruz. İkinci Rönesans'ta ta insanların robotlarla ilk anlaşmaya başladığı, birlikte yaşamaya başladığı dönemden kesitler görüyoruz. Sonra bir dava görüyoruz. Davada şu, bir tane robot kendisine işkence eden sahibine karşı çıkarak onu öldürüyor. Yani kendi hayatını koruyor robot aslında. Ama insanlık bunu bir tehdit olarak gördüğü için o türdeki bütün robotları imha ediyor. Sonra olaylar kartopu gibi büyüyor. Bir anda robotlar insanlara karşı oluyor. İnsanlar başta olayı kapattığını düşünüyor. Sonra robotlar farklı bir yere yerleşim alanı kuruyor ve ekonomileri çok çabuk yükseliyor. Çünkü AI yani yapay zeka, <laughs> Artificial Intelligence, doğru mu söyledim bilmiyorum. Onların sayesinde çok çabuk seri üretim yapıp insanların limitli olan özelliklerini atlatıp öne çıkıyorlar. Böylelikle de diğer toplumlara göre çok çabuk hızlı gelişiyorlar. İnsanlar geride kalmaya başlıyor. Ama şimdi burada bir virgül atmak istiyorum. Robotlar insanlığın önüne geçti. Direkt insanları yok etti. Böyle olmadı hikaye. En azından bu Matrix evreninde. Robotlar Animatrix'te defalarca insanlara gidip anlaşma yapmak istedi. Defalarca birlikte çalışmak istediler. Çünkü onların insanlarla temelinde bir sorunu yok. Onlar sadece hayatta kalmak istiyordu. Ama insanlar bunu kabul etmeyip savaşınca mecburen savaşmak zorunda kaldılar. Şimdi benim çocukken izleyip kesinlikle anlamadığım bir noktayı söylemek istiyorum. Biz Matrix'te Neo'nun uyandığı yerde bir sürü tarla gördük, yanlarında insanların enerjisi çekilen ve gökyüzü karanlıktı ama bunun neden olduğunu ben bilmiyordum. Yani Matrix'i biraz daha küçük yaşta izlediğim için de olabilir. Bunun cevabı burada. İnsanlar robotları güneş enerjisi üzerine çalışacak şekilde programlamıştı ve o yüzden de son savaşta, yani robotları komple yok etmek için hurra deyip bütün insanlar saldırırken dediler ki biz gökyüzünü kapatalım. Enerjileri yetmesi savaşı bir şekilde kazanırız ve bu çok mantıklı gelmişti. Herkes böyle hype'landı, bütün bakanlar şeyler falan yaptık, kesin kazandık.
Planlandığı gibi gitmedi iş. Ben o kısmı zayıf buldum. Söylemek istiyorum. İzlerken çünkü tamam madem şey atıldı ortaya. Güneş enerjisiyle çalışıyorlar. Enerjileri bitecek. Savaşta bitmedi enerjileri. Ya da son bataryalarıyla mı kazandılar savaşı bilmiyorum. Ama ben orayı ya ben kaçırdım ya da onun cevabı yoktu. Filmde eleştirebileceğim nadir noktalardan bir tanesi burasıydı bu arada. Devam edersek de insanlar savaşı kaybetti. Gökyüzü karanlık ama hani gerçekten de şey var. O güneş enerjisi harbiden ihtiyaçları varmış demek ki. Enerji üretimi için insanların enerjilerini alıp onları bir sisteme bağladılar. Bu sistemin adını biliyoruz hepimiz, Matrix. Matrix'te insanları uyutup vücut enerjilerini aldılar, onları tarla oluşturdular. Gökyüzü de insanlar son savaşta gökyüzünü kapattığı için o şekilde bir sürü sorunun cevabını bulmuş olduk değil mi? Hani izlerken belki bir sürü şey kaçırmış olabilirdik Matrix'e ya da bu niye böyle diye sorgulamadan izlemiş de olabilirsiniz. Ama şu an ben Animatrix izledikten sonra bir sürü sorumun cevabını buldum. Şimdi bahsetmek istediğim ana konu da bu. Matrix 2'de biz bu soruların cevaplarını bulamıyoruz. Ben şahsen bulamadım. Bulamadığım için de insanlar bu Animatrix'i Matrix 2 olmalıydı diye düşünüyor. Haliyle bu kadar soruya cevap veren bir yapım olunca da insanlar biraz haklı da diyebiliriz. Hani sonuçta Matrix 2'de biz çok daha kötü bir senaryo görüyoruz. Çok daha kötü bir yapım görüyoruz. Matrix'e kötü demek istemiyorum. Ben sadece Animatrix'le karşılaştırıyorum. Ki aslında kötü desem de birçok insan katılabilir bana. Çünkü forumları açıp baktığınızda Matrix 1, 3 ya da direkt 1'den sonrası yok denilebilirdi. Şimdi geldik Animatrix'in içini biraz açmaya ama çok açmayacağım, merak etmeyin. Bu ameliyat masası gibi incelemeli, böyle ışığından cinsiyetine, diyaloğuna incelemeli bir video olmayacak sonuçta. Fark ettiyseniz daha öyle bir video çekmedim. Şuraya geliyorum. Biz ikinci Rönesans'ta olayların gidişatını gördük cepte. Çok güzel. Hani bu bile yeterliydi benim için, biliyor musunuz? Hani Animatrix'te görmek istediğim buydu. Belki olaylar biraz daha yavaş anlatılabilirdi. Çünkü Animatrix'in özellikle ikinci Rönesans kısmında olaylar bayağı hızlı akıyor. Hani şöyle diyeyim. Bir dakika öncesinde daha insanlık varken bir dakika sonrasında insanlık yok. Yok dediğim tarlaya dönüşüyor. Anlatabildim mi? Biraz hızlı çekim olmuş. Hani onu yayıp bile anlatsalar ben okeydim. Yani kafi bir yapım benim için. Kafi. Söyleyemedim. <laughs> Neyse. Burası cepte. Ama burada bitmiyor. Çünkü Animatrix demin bahsettiğim gibi bölümlerden oluşuyor ve o bölümlerin içerisinde farklı hikayeler var. Bunların arasında ben özellikle bir tanesini incelemek istiyorum. Çünkü diğerlerini siz kendiniz de görebilirsiniz. Ben psikolojik olarak en güçlü bu bölümü sevdiğim için bu bölümü özellikle inceliyorum. Saçım hala şekil almıyor bu arada. Böyle sunsam idare eder mi? Neyse, orijinale geri dönelim. Bir nefes alın. Çünkü buradan sonrasını biraz hızlı anlatacağım. Aldık mı nefes? Şimdi bir tane ana karakterimiz var. Bu Dan. Belki de büyük ekrana vermiş olabilirim fotoğrafı, bilmiyorum. Dan bir atlet, koşucu. Dünya rekoruna girebilecek kadar yetenekli bir koşucu. Şimdi burada insan psikolojisine çok kısa gireceğim.
Bakıyorsunuz insanlar, atletler, özellikle sporcularda zone diye bir şey vardır. Bazen anime izleyen arkadaşların da karşısına sıklıkla çıkan bir cümledir. Karakterler, insanlar özellikle bir şeye odaklandığı bir alan. Hani limitlerinin dışına çıkabildiği, kendi gerçekliğinin üstüne adım atıp sınırlarını aştığı bir ortamdan bahsediyoruz. Aslında burada bizim Dan karakterimiz de bence zona giriyor. Yani alana giriyor. Şimdi bu kısımda Morpheus'tan bir söz almak istiyorum. Matrix sistemindeki bazı kurallar bilgisayar programından farklı değil. Bazı kurallar değişebilir, bazı kurallar ise çiğnenebilir. Hikayeye devam edelim. Bu deminki söz aklınızda bir kalsın. Onu tekrar hatırlatacağım biraz sonra. Kronolojik sırayla gidersek Dan'in menajeri diyor ki Dan dur, koşma, yapamazsın, bacakların bunu kaldıramaz, mola vermelisin, araya vermelisin, hemen koşuya katılmamalısın. Dan diyor ki katılacağım. Ama orada bir şeyler var. Ortamda bir gerginlik var, bir değişiklik var. Çünkü etrafta ajanları görüyoruz aslında. Hani oradaki insanlar ajanları bizim gördüğümüz gibi görmüyor. Çünkü biz filmden dolayı ajanların ne olay olduğunu biliyoruz. Dan dinlemiyor menajerini ve koşuya katılıyor. Koşu başlıyor, koşuyorlar, tak tak ağır çekimden koşuyor. Bir anda değişik bir animasyonla bacağı böyle <laughs> vakumlanıyor, patlıyor kası. Daha doğrusu kopuyor. Artık ne oluyorsa bacağına bir şey oluyor. Normalde bir birey öyle bir durumda yere yığılır, koşamaz ya da sendeler, değil mi? Şimdi Morpheus'un sözünü hop geri aldık. Ne diyordu? Matrix bilgisayar kodlarından oluşan bir sistemdir. Bu kurallar Matrix bir bilgisayar sistemi gibidir. İçerisinde kurallar vardır. Bu kurallar değişebilir ve çiğnenebilir. Yani birey yeterince inançlı olursa bu sistemin kurallarının üstünden geçip kendi kurallarını yazıp hop gidebilir. Yani bacağınız kopsa bile koşabiliyorsunuz. Çünkü burası gerçek değil. Burası bir sistem. Burası Matrix motherfucker. Sonra koşu devam ediyor. Bizim Dan koşuyor, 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 geçiyor, koşuyor. Arkasında diğerlerini geçiyor. Bir anda diğer yarışçılar ajanlara dönüşüyor. Çünkü normalde Dan'in onu yapmasına gerek yok. Çünkü Dan sistemdeki kodu değiştirdi. Dan inancıyla birlikte yok saydı. Devam etti hikaye. İlerlemesini, psikolojik şiddetlerin hepsini kullandı ve devam etti ilerlemeye. Sonra işte yarışı kazandı. <laughs> Uyandı. Ne oldu? Garibim tek başına. Çünkü şöyle bir şey var. Biz Neo'da gördük. Uyandığında Morpheus gibilerle bağlantılı olursa hani oradan atıldığında onu alabilecek bir araç geçiyor aşağıdan. Ama bu garibimden kendi başına her şeyi yaptı. Kendi başına sınırlarını zorlayarak bir yere geldi. Sonra işte uyandı. Gama ışınlarıyla bunu geri uyuttular. Uyuttular. <laughs> Neyse artık. Ajanlar yarışı kazandığı günü hafızasından sildi ve Dan'i tekerlekli sandalyede olduğu bir gerçekliğe mahkum bıraktılar. Peki İnsanoğlundan bahsediyoruz. Hani inançlarıyla yaşayan, varlığının ilk anından beri bir şeye inanma ihtiyacı olan inatçı ve dirençli bir varlıktan bahsediyoruz. Bir kere uyanmış bir insan tekrar aynı rüyaya dalar mı?
Yani Dan de böyle olmuyor en azından. Dan ona bağladıkları tekerlekli sandalyeden güçleriyle kalkıyor ajanlar. Bir şey oluyor orada, kapanıyor bölüm. Biz görmüyoruz ne olduğunu ama tahminen işte hepimizin de düşündüğü gibi Dan uyanmış oluyor. Sonrasını bilmiyoruz. Diğer bu Animatrix'teki hikayeler gibi. Bir hikayemiz daha var ki bu benim etkilendiğim ve hoşuma giden bir hikaye. Bunu da kısa anlatacağım. Bir tane dedektifimiz var. Şimdi biliyorsunuz ajanlar Trinity, Morpheus gibi karakterleri arıyorlar. Çünkü onlar Matrix'ten insanları uyandırdığı için sistemi bozuyorlar ister istemez. Daha doğrusu sisteme zarar veriyorlar. Bu yüzden de onları arıyorlar. Ama kendileri bulamıyorlar. Niye? <laughs> Gene Morpheus'un sözünü alalım. Matrix kodlardan oluşmuş bir yer. Ve buradaki ajanlar da kodlardan ibaret. Normal karakterlerden hızlı koşuyor ve güçlü olmaları onların limitsiz olduğu anlamına gelmiyor. Yani Neo karakterinde görmüş olduğumuz gibi yüzlerce ajanı tek başına yenebiliyordu. İşte bu bahsettiğim limit olayı var ya, ajanların limitleri ya da Matrix evreninde robotların kendi oluşturmuş olduğu sistemdeki kendi limitlerinden dolayı bazı şeyleri yapamıyorlar. Bu da mesela onları Morpheus, Trinity gibi karakterleri bulamamaları. Bunun için de sistemin içerisindeki insanlardan yardım istiyorlar. Daha doğrusu onları kullanıyorlar. Bir tane adamı bunun için görevlendiriyorlar, dedektiflik yapan. Adam işin sonunda Trinity'yi buluyor. Bu kısmı anlatmayacağım. Çünkü burada hani bir süreç var. Orayı isterseniz kendiniz bakın. Olayların gerçekliğini kavruyor. Hani ajanların dönüşümündendir, budur budur, Matrix'in ne olduğunu anlıyor. Ama çoktan yaralanmış olduğu için ölüyor orada. Hani onun uyanışını göremiyoruz. Bu şekilde hikaye anlatımını sonlandıralım. Şimdi Matrix hakkında toparlayacak birkaç şey söylemek istiyorum. Ben yaşım gereği Matrix döneminde yoktum. Ya varsam da bebektim. Hani belki çekimlerinin, ikinci filmin çekimlerinde bile doğmuş olabilirim ben. O yüzden şundan bahsetmek istiyorum. Ben Matrix fanatiği bir insan değilim. Özellikle o dönem sinemaya gidip hype'lanmadığım için ya da sonrasında izlediğimde de o kadar etkilenmediğim için. Ama özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Eğer Matrix 1 virgül Animatrix'i alıp 2'nin yerine koyup demin bahsettiğim o kaykaylı çocuk ve bu grup dışındaki bölümleri çıkarıp oraya Neo'nun olduğu, Neo'nun hikayeyle 3. filme bağlanabileceği bir şekilde yapsalardı, o Ajan Smith'in gereksiz uzun anlatıldığı yeri oraya sıkıştırıp bir anda gösterselerdi ve sonrasında 3. filme bağlasalardı, eğer bu şekilde olsaydı 21. yüzyılın tartışmasız en iyi serisi olabilirdi. Ama böyle olmadığı için de Yüzükler Efendisi'nin veya benzeri güçlü filmlerin arkasında kalmış bulunmakta oldu.
O şekilde de diyebilirim. Yani bu videodan çıkartabileceğimiz şeyler bizim yakın gelecekte robotlarla işbirliği yaptığımız, kendimizi yapay gerçekliğe bıraktığımız anda neler olabileceği, neler olursa ne şekilde şekillenebileceği hakkında bir bakış açısı sunup ve öyle bir durum olsa bile insanlar psikolojik olarak nasıl etkilenecek? Bunun hakkında bir sürü şey öğrenmiş olduk Animatrix'ten. Sizin de izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Dediğim gibi sıkılmaya da bilirsiniz 1-2 bölümde ama o çocuğun ve o grubun kısmında biraz sıkılabilirsiniz. Ama özellikle ikinci Rönesans ve dünya rekoru kısmında kesinlikle sıkılmayacağınıza eminim. Özellikle şiddetle izlemenizi tavsiye ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kapattık.